Bir sabah yetkililer küçük bir kasabaya geldiklerinde gördükleri şey karşısında dehşete düştü. Kasabada yaşayan 1000 kişi ortadan kaybolmuştu. Evler yerinde duruyordu ama kimse yoktu. Bu olay 1930 yılında Kanada'nın Angikuni Gölü civarında yaşandı. Bir avcı bölgedeki İnuit köyüne geldiğinde garip bir sessizlik fark etti. Kapılar açıktı, yemekler masada duruyordu, hatta ateşler yanıyordu. Ama kasabanın tamamı yok olmuştu. Hiçbir iz, hiçbir ayak sesi, hiçbir mücadele belirtisi yoktu. Peki bu insanlar nereye gitmişti? Avcı hemen yetkililere haber verdi. Ancak askerler geldiğinde daha da korkutucu bir şey fark ettiler. Kasabanın mezarlığı kazılmıştı. Mezarlar boştu. Biri ya da bir şey gömülü cesetleri bile götürmüştü. Bu olayın ardından yapılan aramalarda hiçbir insan izine rastlanmadı. Onlarca teori ortaya atıldı. Ama ne bir saldırı izi ne de kaçış planı bulundu. Bu insanlar nereye kayboldu? Toplu kaçırılma mı, zaman kayması mı, yoksa bilmediğimiz bir güç mü onları aldı? Sence ne olmuş olabilir? Fikrini yorumlarda belirtmeyi unutma.